Herkese merhaba, Oyuncu Kedi kanalına hoş geldiniz. Ben Ömer. Bugün Clash Royale oynayacağız arkadaşlar. Daha doğrusu kutu, yine kutu açılımı yapacağız. Lan oğlum o kadar çok kutu açılımı yaptık ki Clash Royale'de. Her neyse. Şimdi burada gör-, görüyorsunuz zaten. Burada bir sürü kutu var. Biz bunları açalım. Farklı saçma sapan şeylere basıyorum. Bir dakika yavaş. Çok sesi var. Sesini biraz kıstım. Güzel. Tamam. Burada bunlar var. Şurada üç tane bir şey varmış. üç gösteriyor ama. Açıldı mı lan Pekka? Açılmamıştır ya. Ha, almıştır. Şurada ödülü al var yazıyor. Şunu alacağız. Hmm. Burada bu da var. Lan kaç tane ödül var? Royal Pass var. <laughs> Brawl Pass var. Royal Pass var. Bitti herhalde yani. Ben öyle tahmin ediyorum. Aynen tamam. Başka da bir şey yok. Hemen bir par... Ha burada da varmış pardon. Bunu unutuyordum bak. Topla beş bin. Bu da mı var? Yok. Takas jetonu mu? Bu neymiş? Destans kart. Oğlum bu ne kadar çok topla şeyler topluyoruz lan. Yok. Ha bunlar açılmamıştır. Ha ödülümü seçelim. Ben bunu seçiyorum vallahi. Bir tane daha mı? Oğlum burada ne kadar efsanevi çıktı. Açıldı mı acaba? Çıktı aynen çıktı. Açıldı yazardı ama bence çıktı. Oğlum ne bileyim ben bu Clash Royale'den hiçbir şey anlamıyorum arkadaşlar ya. Başka bir şey yok tamam hadi biraz şimdi parti modda oynayak. Dur, dur, burada bir şey var. Ödülü al yazmış tamam. Ödülümüz varmış demek ki. Başka ödül yok değil mi? Hadi ben tamam gidiyorum. Parti mod. iki iki savaş en sevdiğim. Demek yok. Lan. Çok mutluluk başlasın. Hadi bakayım. Oo lan sınırsız gönderiyorum, ne kadar çok güzel lan. <laughs> Sınırsız gönderiyorum dedim. Şeyler oha lan baya gönderdim he. Ama hepsi de öldü. Ah be. Allah lan. Al şu ateş ruhlarını at. Bu arada arkadaşlar o test çekmeye başlayacağım. Neyse çok boş şeylerle konuşmuyorum. Başlayacağım yani. Şu an takım arkadaşı kesin bana çok fena sinirlendi, onu söyleyeyim. Hop abi niye yetmiyor ya? Ateş ruhu mu goblin mi ateş mi ateş ate e, buz ruhuymuş, ateş ruhu zannettim, ateş ruhları zannettim lan.
<laughs> Abi aşırı noobum be. Vallahi aşırı noobum. Hop. Bizim adam oraya şey attı. Güzel. dört dakika. Allah oraya atamadık. Lan bunlar bizi alır ya, söyleyeyim. Şu yana bir tane koymamız lazım. Yana koymamız lazım. Diğer tarafa koyma. Lan nereye at ne attım ben? dört olsun da Allah'ım. Bizim adam oraya şey attı. dört olsun hadi bura. dört tamam. Bir buradan bir de buradan. Ben biliyorum tahtayı. Arkasına da şunları. <laughs> Hem ateş hem de buz. Bir tane de lan bir tane de bundan. Oh mis muazzam. Ama bunu hiçbir şey geçemiyor ki. O on seviye barbar. Barbar mı? Şövalye pardon. At lan şunları, ne bekliyorum oğlum? Ya senin yüzünden öleceğiz. Adam gibi oynamayı bilmiyorsun ya. yüz bir kulemiz... Lan bu ne? Bunu biz mi attık? Helal be. Hop sınırsız basıyorum. Sınırsız koydum. Sınırsız koydum full. Full sınırsız koydum. Bunlar bizi alacak. Alacaklar. Bittik biz. Bittik biz bittik. Bittik bittik bittik. Allah'ım. Asıl kuleye kırmayızlar. Allah geldiler. Vallahi geldiler. Oo helal aldı. Şunu şuraya at. Hadi lan hadi lan hadi lan hadi lan. O da oraya valkür valkür valkür. Çok güzel dedim. Kartopu at diyeyim. Kartopu donduruyor herhalde, öyle yapıyor. Abi aynı aynı bir şey, aynı ölüm oldu bak. Ama yenileceğiz, size bir şey söyleyeyim mi? La tomruk geliyor. E, tomruk diyor ya. Dondur ne? Dondur. E, o can götürmüyor. At şunu. Abi biz yenileceğiz yani, size söyleyeyim yani. Şuraya bir tane bundan attım ben. Tamam yeneriz böyle gidersek ya. De buradan Allah'ım yenileceğiz. Allah be yenildik. Ya ben oraya alırız diye oraya adam gönderdim. Buraya da o adam alır diye gönderdim. Şey bıraktım da. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Ha, bir maç daha oynayacağım. Hızlı maç. ikiye iki oynuyoruz. Öyle daha güzel. Adamlar pro e, pro ararken yani ne diyeyim? Pro ararken işte bir an noob çıkıyor ama aşırı bir şekilde noob. Hiç oynamayı bilmiyor. Adam at, başlar başlamaz bir şeyler attı. O ne oluyor? Dur buraya bir tane. Lan oraya atılır mı ya? Ah kafamı çarptım. Kafamı çarptım. Kafamı çarptım. Aa kafamı çarptım. Kafamı çarptım. Kafam acıdı arkadaşlar. Bas şuraya. Oh sınırsız gönderiyorduk. Niye bitti ya?
Lan saçım önüme geliyor. Ben niye böyle alta bakayım, böyle oynayabilirim. Şuraya ben bunlardan atarım. Bunlar sakat. Bunlar sakat. <laughs> Attığım gibi öldü zaten. Aa yenileceğiz. Allah. Bunlara yenileceğiz ya. Bunlar bu bayağı pro çıktı. Oğlum ben bu iskelet değil, iskelet ordusu diye salıyorum. Değilmiş. Bundan sonra salmayacağım. Şimdi şunları da şuraya koyalım arkadaşlar. Mızraklı goblin. Bunlar çok vuruyor mu? Aziz Allah Celle Celaluhu. Ezan okunuyor arkadaşlar. <laughs> Ya yanlış yere attım. Abi diğer tarafa atacakken ejderhaya gelmez ama. Ejderha mı bu? Ne? Yavru ejderhadır değil mi? Herhalde öyledir. Ha, aynen yavru. Ya bak yine bunu saldım. Niye bunu saldım ki? Yenildik zaten her türlü. Lan niye yeniliyoruz? Biraz adam gibi oynasa bizim takım arkadaş. Ben proyum yani. O oynayamıyor arkadaşlar. Bana verdiği takım arkadaşa bakın ya. Oynamayı bilmiyor. Dur. Kartopu atmamız lazım ama gerek yok bence. Yani bence gerek yok. Şunu saldım buraya. Keşke salmaz olaydım. Dörtlü. He tamam. Beşli geliyorlarmış ama biz herhalde. Ha öf nasıl oynuyor? Oğlum ben oradaki minik goblinleri görmedim. Minik goblinleri görmedim arkadaşlar. Hop tamam. Şimdi buraya bunu sal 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 sal. Oo, ordu gönderiyor. Bu saçma. Or ya yine bu iskeleti götürdük bak. Ne oluyor oğlum bana? Yenildik ki. Oha adam benim gibi sürü gönderdi de bana karşı çıkamaz. Onu atarım ben. Hop attım. Ne yapacaksın? Öldük. Attım bunu buraya. Buz ruhunu, ateş ruhunu diyordum ben buna. Şunları da atak goblinler. Allah'tan goblinleri biliyorum. Ya benim havada oynamam lazım. Havada dedim böyle oynamam lazım yoksa karanlık oluyor yüzüm. Ve saçlarımdan gözükmüyor. Bak böyle oluyor. Tesla mı lan o ne? Tesla ne alakası var onunla? Bu ne? Hay bakma ya. Üstüne bakınca bakılmıyor mu? Üzerine bakınca bakılmıyor. Üzerine basınca bakılmıyor. <laughs> Evet şu an yenileceğiz kesin de. Yalnız niye iki, şu ortadaki iki kuleler farklı? Tabii biz gidiyoruz şu an. Allah düşüyoruz. He doğru. Bizim şeylerimize doğru. Mesela biz buradayız. Herhalde o adam düşük kupada. Ya da ben mi düşük kupadayım anlamadım ki. La ben ne attım daha demin öyle? Saçma bir şey attım arkadaşlar. Hop atarım buraya. İkiniz de donarsınız. La oğlum kurt adam Leon'a bir şey, köpek balığı Leon'a benzettim lan o mavi şeyi. Böyle biraz dikkat etmeyerek baktığımdan dolayı herhalde ama öyle o değilmiş.
Bunu ben mi attım artık bu mor şeyi anlamadım ki. altmış saniye kaldı. İki kat iksir. Ha, iksirler daha da hızlı artık. İyi güzel. Ben bu olayı çok seviyorum bak Clash Royale'de. İksirler biraz daha hızlanıyor ya, onları çok seviyorum. Böyle istediğim her şeyi direkt ben gönderebiliyorum. Burada kart topu, kart topu diyorum ya. Kart topunu gönderelim ama hiçbir şey yaramadı kart topu. Ee, şöyle. Güzel. Biz bunları alır, alır alamayız. Alar mıyız diyecektim de. Hop. Hadi bakalım saldık. Sen de şöyle bir git. O aralar orada bir karmaşıklık oldu. Allah gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Oo dondurdum güzel. Şunları da buraya attım. Ama yine yenileceğiz. Şu an var ya ucu ucuna dayanıyoruz derken öldük. Aa dur lan dur lan dur lan dur lan dur lan. Lan gidiyoruz lan. Saçma sapan yerlere bir şeyler attım. <laughs> Tamam. Kafamı çarptım, acıdı, hala acısı var. Evet arkadaşlar. üç tane maç oynadık. Hepsi de noob gibiydi. Noob oynadık yani. Videomuzun sonuna gelelim. Clash Royale videosu istiyorsanız like atın daha böyle güzel. Ee, bir de bilgisayardan da farklı oyunlar da çekeceğim. Gerçekten çekeceğim ama. Hadi bay bay.